Bu şiirde iki göz var. Biri senin, biri onun. Senin o karanlık küf kokulu matem gözlerini terk ediyorum. Biliyorum. Saçlarının sarısı gözlerinin yeşiline karışmış. Biliyorum. Sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış. Fosforlu ve derin bakışlarına çağlar boyu nice destanlar yazılmış. Oysa ben görülmedik bir lale yaprağına, gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum. Gözlerin değişip kaplasın karanlığı, bütün ufukları sarsın gözlerin, gene de hep bende kalsın gözlerin. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım. Atlılar kaybeder yolunu hasretimin, posta güvercinleri geri dönmez ülkeme. Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım. Kapama gözlerini, karanlıktan korkarım. Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi. Mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin. İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan, Kabil'in ruhunu kan eyleyendir gözlerin. Vuslat aşkını Leyla düşürmedi çöllere. Arzı Mecnun'a hicran eyleyip gözlerin, gözlerinde başladı tarihin macerası. Adem'i Havva'ya ram eyleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini. Kamberi bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi, yolunu bulmak için. Sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin. Suların emzirdiği muamma bir çocuğu yedi iklime hakan eyleyendir gözlerin. Gözlerin göklerinde her yüzyılın başında birer akkor olmuş gözlerin. Çekip çıkarsam da mısralarımı, ben yalnız gözlerinin şairiyim aslında. Hani rüzgara verdiysen aşkımı, beni alıp yangınlara götürdü muştu beklediğim bütün yelkenlilerden. Ateş düştü içime. Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin, beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler, o aydınlık, o güzel.
Gözler değil. Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdili, Hicazkar mı, segah mıdır gözlerin? Arif Bey'i, İtri'yi ömür boyu inleten? Nihavent mi, yegah mıdır gözlerin? Kubbesinde yitirdiğim zaman duygularımı akşam mıdır, gece midir, sabah mıdır gözlerin? Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan, beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir suhulet bırakan gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başıboş, kuyularda mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Nihan kıldı gözlerin bana kapılarını. Oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine. Her bakışın bir damla abı anlığın idi. Hicranlı her gülüşün bin yıllık figan idi. İçime soluşundan sonra koyu renklerin birer sirpençe gibi düştü göz bebeklerin. Feryadıma gök bile bigane değil şimdi. Söyle kurtuluşun mu bu, harabın mı gözlerin? Gözlerinde mi mehtap, mehtabın mı gözlerin? Çağlayanlar bile hararetlidir. Buğday başağının açlığıdır ufuklar. Siperleri aşıklar mı dolduruyor? Zalimler mi, neden böyle hıçkırıklı umutlar? Beni hangi urganla bağladın gözlerine? Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum. Gözlerin var oldukça, sensiz yapamıyorum yüzün bahar oldukça, gözlerine baktıkça duruluyor yüreğim. Ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim. İndirme kirpiğini, tutuşmasın kainat nazar ki kavruluyor yüreğim, sensiz küle dönerek savruluyor yüreğim.
Bu son şiir, o küflü gözlerine yazılan. Bu son mezar kalbimdeki hicranla kazılan. Senin gamsız gözlerin kahkahalar atarken benim gözlerim bir an ağlamaya değer mi? Her cilven bir ıstırap, her nazın kapkaranlık. Yorgun kuraklığında ıslanmaya değer mi? Hiç güzel olur muydun gözlerin olmasaydı? Ateşlere girmeye ve yanmaya değer mi bir Kevser ırmağında serinlemek dururken? Sellerine karışıp bulanmaya değer mi? Aydınlığın gözleri çağırıyor kalbimi. Zehir bakışlarınla boyanmaya değer mi? Gözlerine bir ömür dayanmaya değer mi? Gözlerine bir ömür dayanmaya değer mi? Nurullah Genç'e ait şiir.